Diyor ki, onun sayesinde olduğunu biliyorum. Bugün vatanında izlerle dolaşan insanlar arasında olmak isterdim.
Bağımsız.
TÜBİTAK, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde 1944'lerde başlayıp 1967'de vefatına kadar süren tatbiki mekanik dalındaki bilimsel çalışmalarıyla ve eşsiz hocalığıyla çok sayıda genç bilim insanı yetiştirerek modern anlamda bir ekol kuran Mustafa İnan'a 1971 yılı Bilim Hizmet Ödülünü veriyordu.
Bir bilim insanı. Müthiş bir merakı var. Yani bana göre her şeyi merak ediyor. Bir filozof aslında. Her şeyi soruyor. Bu niye böyle diyor.
Şimdi otomat ve insanla ilgili konuşuyoruz. Mustafa İnan'ın makalesiyle 4-5 sayfalık bir makale. 1960'ların başında yazılmış. O sırada Türkçe'de bilgisayar kelimesi yok. Elektronik beyin falan deniyor mesela. Ya da elektronik hesap makinesi falan deniyor. Mustafa İnan düşünmüş. O diyor ki şimdi arkadaşlar bize daha çok iş düşüyor. Daha çok şeyler yapabileceğimiz diye bilgisayar teknolojisini büyük bir coşkuyla karşılıyor. Bilgisayar teknolojisinin, bilgisayar bilimlerinin insan hayatında büyük etkiler olacağını, bunun ekonomik anlamda, sosyal anlamda ve eğitim anlamında büyük etkileri olacağını küçük bir makalede anlatıyor. Bu tartışılan bir konu şu anda. Yani bayağı enine konuna tartışılan bir konu.
Bilimsel yaşamı ve öğretmenliğinin yanı sıra edebiyattan müziğe, tarihten dil bilgisine kadar uzanan çeşitli konularda verdiği konferanslarla da Mustafa İnan'ın ünü bilim dünyasının dışına taşıyordu.
Mesela Türkçe ile ilgili bir araştırması var. Dilin stil olarak değişimi üzerine Türkçe'de yapılmış ilk stylometri deniyor. Yani İngilizcesi öyle. Stil çalışması, matematiksel olarak dilin incelenmesi. Burada bir soru bayağı çeşitli konularda çeşitli konulara matematiksel bakışı var.
Düşünce üzerine diye bir konferanstı. Alman Kültür Merkezi'ndeydi. Ya o düşünce nedir? Yani ben asistandım o zaman. Ya hoca düşünce üzerine ne söyleyecek acaba ya?
Düşünmek deruni bir konuşmadır. Bu konuşma sessiz olduğu kadar dilsizdir de. İlmi araştırmalar gösteriyor ki düşünmek en çok enerji sarf edilmesi gereken fiziki bir olaydır. Çocuklarımızın durmadan yabancı dil öğrenmesini istiyoruz. Onun yerine düşünmeyi öğretmeliyiz.
Sorgulamayı öğreniyorsunuz. Bu çok önemli. Yani bugün bir ülkenin gelişmişliğini neyle ölçersiniz dersen eğitim sistemi başta tabii ve bunun içerisindeki sorgulama. Bu çok önemli.
Yahya Kemal'in de aralarında olduğu sohbetlere katılıyor, Fuzuli'den, Baki'den, Nedim'den konuşuyor, tasavvuftan söz ediyordu. Böyle dinleniyordu Mustafa İnan, kendi yaşamı içinde yaşadığı tüm zorluklara rağmen.
Dolmuş beklemeye başladık. İlk gelen dolmuşa bindir beni dedi. Binim haydi Allah'a ısmarladık dedi. Elini şey yaptı. Fakat baktım dolmuşa binemiyor. Bir halsiz bir hali var, yorulmuş. Kolundan tuttum. Kapıyı açtım. Zorla onu, arkada zaten iki kişi oturuyor. Üçüncü kişi olarak da hocayı oturtturdum. Hadi Allah'a ısmarladık Asım dedi ama çok böyle hüzünlü ve çok böyle bir hasta bir vaziyeti vardı.
Son günlerinde hastanede yatıyor ve serum verilirken gece hemşireyi çağırıyor. Diyor ki bakın diyor, bu serum bana yetmeyecek. Nasıl diyor anladınız bunu? Çünkü diyor dakikada 40 damla damlıyor. Dakikada 25 damla 1 santimetre küp ve bu hesaba göre bu hacimdeki serum torbası gece yarısından önce bitecek ve yarın siz de doktordan laf işiteceksiniz. Onun için bir serum daha getirmeniz lazım. Bakın burada mühendisliğe bakış açısını son günlerinde hasta yatağında gösterebiliyor.
Babam Freiburg im Breisgau şehrindeki üniversite kliniğinde yatıyor ve hastalığı günden güne artıyordu. En nihayet ateşini düşüremeyen doktorlar son günde zatürre teşhisi koydular. Babam o gün çok üzüldü, hırpalandı çünkü. Ben hep yanındaydım. Sonra geldi yatağına yattı. Çok yorgun ve bitaptı. Uyku ilacını istedi. O da verildi. Ondan sonra uykuya daldı ve o uykudan da bir daha uyanamadı maalesef. O günlerin Almanya'sında hele ki hafta sonu bir hoca bulunamadı. Dolayısıyla babamı ben yıkama görevini üstlendim. Ondan sonra biz Almanlara tabii deklare etmiştik. Dedik bizim kendi usullerimize göre bazı şeyler yapılması lazım. Onun üzerine ne lazım dediler. İşte dedik akarsuyu olacak, yatay bir yer olacak. Bunun üzerine bize anatomi amfisini açtılar. Ve hala da şunu çok düşünürüm. Mustafa İnan gibi bir profesör bence amfide yıkanmalı.
Adanalı bir çocuk tanıyorum. Adı Mustafa İnan. Yaşamın sevinci gizlenirse haberi alıp gelmez dedikleri ölüm Almanya'da bulmuştu onu. Mustafa İnan ölmüştü. Bu kara haberi alınca Türkiye'de herkes üzülecekti.
Bir insanın etten kemikten ibaret insanın ölümü ne ki? Asıl o insanın hayalleri vardı, düşünceleri vardı, planları vardı, birikimleri vardı. O da onunla beraber gidiyor. Ne kadar hazin, asıl hazin olan bu.
Babamın 1967'de çok erken bir yaşta vefat etmesiyle mütevazi bir ortamdan gelip çok yükselerek İTÜ rektörü olması ve bilim dünyasında da tanınmış olmasını göz önüne alanlar, onun hayat hikayesinin belki başkalarına örnek olacağını düşünerek bir hayat romanı yazılmasını önerdiler. Bu proje için annem ilgilendi, epeyce bilgi topladık. Ancak hep en büyük takıldığımız nokta uygun bir yazar bulmaktı. Bir gün tesadüfen Erdoğan Şuhubi Bey'in evine gitmiştim. Orada Oğuz Bey'le karşılaştım. Oğuz Bey'i tanıştırırken kendisinin Erdoğan Bey'in sınıf arkadaşı olduğunu öğrendim. Aynı zamanda da o gün TRT'den kazandığı roman ödülünü kutladıklarını duydum. Bu iki konuyu bir araya getirince bir şimşek çaktı. Dedim ki hem birebir tanıyor babamı hem de kalemi yeterince kuvvetli ki bir roman ödülü bile kazanmış. Kendisine hemen projeden bahsettim. Çok ilgi duydu. Hemen kabul etti.
Bu roman belgelere dayanan, gerçeklere dayanan bir roman olduğu için klasik bir roman türünün ağır basmasını ben tabii buluyorum. Bununla birlikte benim çalışmalarım ilerledikçe, yani Mustafa İnan'ı ben daha yakından tanıdıkça onun ruhuna, yani onun iç dünyasına, düşündüklerine, hissettiklerine de nüfuz etmeye çalıştım.
Birçok kişi gibi ben de Türkiye'de Mustafa İnan'ı Oğuz Atay'ın kitabıyla tanıdım. Ben o zaman üniversiteyi yeni bitirmek üzereydim ve karar vermeye çalışıyordum. Mühendis mi olayım, bilim adamı mı olayım diye.
Mustafa İnan'ın hayatını okuyunca çok kolay oldu o seçimi yapmak. Benim gibi Oğuz Atay'ın kitabını okuyup da bilim adamı olan çok kişi var. Ben tek değilim.
Yani orada bir bilim adamı nasıl olunur sorusunun cevabını aradığım bir zamanda o kitabın önüme çıkması beni etkilemiş oldu.
Mustafa İnan'la üniversite 3. sınıftaydım demek ki 18-19 yaşlarında şu kitapla tanıştım. Tabii bir sürü gencin tanıştığı gibi. Ve neden mühendislik okuduğumu ve ne yapacağımı o zaman anladım. Yani 3 yıl içinde anlatılan derslerden çok şu kitap bana bir mühendis bakış açısını kazandırdı. Bir mühendis nasıl olmalı? Daha da ileri gidersek bir doğru insan nasıl olmalıyı kazandırdı.
O zamanlar, yani bizim zamanımızda 90'lar Türkiye'sinde bizim yaşıtlarımızın genelde tercih ettiği bölümler işletmeydi. Benim babam makine mühendisi. Bu kitabı okumasaydım ben de yaşıtlarım gibi ya işletme ya da puanımın yettiği bir mühendislik fakültesine, mühendislik bölümüne kayıt olurdum. Ama bu kitabı okuduktan sonra bütün tercihlerimi temel bilimlerden yana kullandım ve Boğaziçi Üniversitesi Kimya bölümünde de bölümünü kazandım. Orada da gayet zevkle okudum ve çalışıyorum.
Mustafa İnan'ı daha derinlemesine tanımam, Teknik Üniversitede okuyan bütün inşaat mühendisliği öğrencilerinin başına gelen benim de başıma gelince oldu. Oğuz Atay'la tanıştım. Merak etmeyi çok sevdim onun sayesinde. Başka alanlara ilgi duymak hep, hep gündemimde oldu. Böyle bir etkisi var benim için Mustafa İnan'ın. Darlandığım zaman onu hatırlarım ben.
Robert Bosch Vakfı Alman toplumuna yakın ama yeterince tanınmayan ülkelerle ilgili bir takım neşriyatta bulunuyor. Robert Bosch Vakfı'nın istediği bu ülkeler hakkında yanlış, yüzeysel konuları irdeleyip aksine bu ülkelerin bir sanatının, bir edebiyatının olduğunu vurgulamak. Oğuz Bey'in kitabı da bir bilim adamının romanı Mustafa İnan da seçilmiş bu eserlerden bir tanesi. 20 eserden biri.
Ne çok isterdi Fatsa'daki öğrenciler, iyi yaşamak da öğrenilebilir diyen Mustafa İnan'dan bunları dinlemeyi. Ne çok isterdi İmam Hatip Lisesi öğrencileri nefis kontrolünü ondan dinlemeyi. Ne çok isterdi Milli Eğitim Bakanımız liselerde mikromekanikçiler yetiştirdiğimizi ona söylemeyi.
Mustafa İnan bilime hizmet etmeye devam ediyor ve şöyle sesleniyordu bilim yolcularına. Bilim uzun ve çetin bir yoldur çocuklar. Bilimi yarı yolda bırakmayın. Olur mu çocuklar? Bazılarına göre kuvvet, para ile organizasyonun çarpımına eşittir. Bize göre de kuvvet, ivme ve kütleyi ilgilendiren bir büyüklüktür. Bu iki formülü birbiriyle karıştırmayın. Kürsüyle ticarethaneyi birbirine karıştırmayın. Olur mu çocuklar?
Diyor ki, onun sayesinde olduğunu biliyorum. Bugün vatanında alkışlarla dolaşan insanlar arasında olmakta.
Bağımsız.